Nuri, işte tam reklam yapacağımız yer. İnşallah bunlar da reklam paralarını görünce fıttırmazlar. <laughs> Baksana nikah. Ama bu gelin bu damadı ilk gecede yer. <laughs>
Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak...
Bir dakika. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs> Reklam yapıyoruz da.
Ah.
Para! Para! Senin reklama ihtiyacın yok. Buyur.
Para!
Para! Al bakayım. Hı? Evet. Al sen de.
Para!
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 Ne diyor bunlar ya?
Para!
Bunlar da manyak.
Para! Para!
Reklam tuttu galiba.
Koşun! Koşun! Para!
Yetiştirme! Ah elim! Yırtılırsa bilmiyorum ama! Atlayın! Atlayın! Ah! Namussuz herif! Dur bekle! Bekle! Ver o parayı bana, ver diyorum! Yemekten ben de para dikilirim, utanmaz!
Böyle gelin dostlar başına.
Vur eşşoleşe!
Bu herif hak etti. Bu karıyı alırsa of! Döv döv! Öldür bu herifi! Bu karı da manyak.
Ben şimdi ona gösteririm.
Bu insanlar çıldırmış ya.
Artık sabrımız kalmadı. Ya paramızı ver yahut biz seni polise teslim edeceğiz.
Biraz daha sabredin. Vallahi billahi işinizi halledeceğim.
Nuri! Şu reklam parasıyla Simsar Cafer'i kandıralım mı?
Oldu abi.
Cafer amca! Bizim sana 10 aylık kira borcumuz vardı. Al, onu ödüyoruz. 10 senelik de peşin veriyoruz. Bu fazla.
Ulan Apti, nereden buldunuz bu paraları? Bir yeri mi soydunuz yoksa? Ha, cevap ver ulan!
<laughs> Nuri, Cafer amca numaramızı yedi. Bunlar hakiki para değil Simsar amca, reklam parası, sana.
Ne reklamı ulan, hakiki para bunlar!
<laughs> Vay be! Hakiki paraymış lan.
Ulan salaklar, bu kimin parası?
Sahi Nuri, bu paralar kimin?
Benim ulan! Benim param! Benim paramı nasıl herkese dağıtırsın?
Ulan şişko, nereden senin paran oluyormuş?
Eğer bu para senin paransa biz paramızı aldık. Bak Allah'ın işine! Paramızı bize geri gönderdi.
Ne cavcav ediyorsun? Onların parasıymış.
Ulan sen karışma bu işe.
Kes bakayım. Ver tapularını, ondan sonra paranı al.
Çekil karşımdan, seni parçalarım.
Bana bak Osman. Seni iki kere fena halde dövüp kepaze ettim. Gene mi bu kadar kişinin içinde dayak yiyip rezil olmak istiyorsun? Hadi benden bulma, git bakayım.
Bildiğin en tesirli duayı oku. Ha, vay Apticim! Canım kardeşim, biricik arkadaşım, tosunum, şükür kavuşturana.
Ulan hep böyle yapıyorsun eşyol eşek. Kendine gel. Evvela kızıyorsun, sonra öpüyorsun. Manyaksan manyağım desene oğlum.
Hemen kızma Apticim.
Nasıl kızmam? Hemen bunların tapularını ver bakayım.
Hay hay, sen ne istersin de olmaz Apticim.
Osman, imzala bakayım şu kağıdı.
İmzala bakayım. Şşş! Paralar da arkadaşların olsun artık. Hadi şimdi hiç arkana bakmadan buradan kaybol. Osman diye ben bağırınca durup bakacaksın. Hadi bakayım. Osman! Durdu. Yürü. Osman! <laughs> Yürü. Bak şimdi gene durduracağım. Osman! Koş lan, kaybol bakayım. Kaybol!
Ulan elbet sana sonunda kilit vuracağım dürzü. O zaman bir daha açılmayacaksın. Komisere dua et, komisere!
<laughs> Bu herif yarı yolda ölür. <laughs> Ali bize çay yap oğlum.
Tabii hep o komiser karşıma çıkıyor. Onun için o pezevengi ezemiyorum.
Polisten sıyırtıp Apti'yi ufalamaya bakalım patron.
Doğru. Doğru ama nasıl, nasıl?
Patron, sen Osman Barut olarak o kerizi iyi edemeyeceğine göre inceden başka bir numarayla canını okumalısın.
Ha. Bu iyi laf. Peki ama nasıl?
Mesela dümenden bir iş bahanesiyle Abdi'yi bir yere çekip o haşlamayı başkasına götürtebiliriz. Bu iş için çok para getirecek dedik mi, bizim salak keklik gibi düşer.
Harika. Tamam. Ama nasıl bir iş icat edeceğiz? Öyle bir naftalinli mevzu içinde Apti'yi götürelim ki kaza süsü verelim.
İşi çok gaddar bir fil halledecek patron. Apti filin ayağının altında kurabiye gibi olacak.
Öyle gaddar bir fili nasıl bulacağız?
Apollo 78 sirkinde Konking diye acayip bir fil var. Onu araklarız. Tanıdığım var.
Apti Bey! Sizi her yerde aradım. Çok para kazanacağınız bir iş var. İtalyan Apollo 78 sirkinin afişlerini yapıştıracaksınız. Her afiş için 10 lira veriyorlar. Aşağı yukarı elinize 10.000 lira filan geçer.
Neredeymiş bu? Pis, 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 pis. Hayatımda hiç bu kadar büyük kedi görmedim ya. Aa, deveye bak. Gel bakayım gel. Hadi git de bir iki numara göster. Hadi bakayım. Güle güle canım.
<laughs> Fenerbahçeli Cemil gibi. <laughs> İyi köpürt ha. Aferin. Suratını da kes. He? Damat tıraşı yapma lan. İyice yıka şimdi.
Ha? Urfalı Abdi, kabadayı Barut Osman'ı file tıraş ettirdi. Ulan benim namımı hokkabaza çevirdin. Şimdi gelip ağzına sıçacağım. Ben senin de karyola gibi parçalarım. Ah, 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 ah!
Bundan da sıyırdı it oğlu it. Tek çaresi var. Nevin'i kaçıracağım ve Abdi'yi üstüme çekip parçalayacağım.
Aa, ne oluyor?
Aa, ne oluyor Osman?
Nevin! Artık tek çare seni kaçırıp nikahlamak. Seni kaçırdığımı ilan ederim.
<laughs> Adeli! Bakalım ben şahsen kaçacak mıyım? Vallahi bugün olmaz. Berberim var, terzim var.
Başka güne bırak Nevin, götürün.
Ay bir dakika, bir dakika. Madem ki götürüyorsunuz, yürüyerek gitmem, kucakta giderim. <laughs> Erto!
Efendim?
Televizyonculara, basına kaçırıldığımı haber ver. İyi yazsınlar emanam, hadi bay bay.
Git Abdi'ye söyle, Nevin bende, erkekse gelsin alsın.
Ulan Nuri, bir de paramız olsa.
Apti Bey! Apti Bey, Osman kaçırdı!
Osman donuna mı kaçırdı? Kaçırsın bana ne? <laughs>
Nevin Şenses'i kaçırdı. Bana da git Apti'ye haber ver, erkekse Nevin'i gelip alsın dedi. Belki de şu anda Osman'la silahların gölgesinde evlenme memurunun önüne oturmuştur.
Ona kaç kere dayak attım, akıllanmadı mı? Nevin'i ona bırakır mıyım lan? Osman'ın adresini ver bakayım.
Nerede olan benim namımı kullanan öteki Apti? Söylemezsen ensenden kaburgalarını çıkarırım.
Osman'ın evine gitti, Nevin Hanım'ı kurtarmak için. Osman Nevin'i kaçırdı da.
Ya! Şimdi iki hergelenin işini bitirmek daha kolay olacak. İkisini de birbirine yapıştırıp sandalye yapmazsam cümle alem ağzıma sıçsın! Nerede olan bu Osman olacak hırbonun yeri?
Şeyde.